Bu Harry Potter jelibonlarından gelmiş. Benim olduğum BİM'de sadece Hermione'si ve Ron'lusu vardı. Tatlarının aynı olduğunu düşünüyorum ama içindeki şekilleri merak ettiğim için aldım. Aktüel olarak geldiği için 35 liralık bir fiyatı vardı. Diğer yerlere göre daha ucuzdu. 100 liraya satan yer görmüştüm ama gerek yok yani. Tatları aynı, sadece şekilleri farklı. Şimdi gelin hep birlikte inceleyelim. Bir tane kaymak birası var. Bu limon. Mesela bu limon. Hemen bir tane altın snitch buldum. Bir tane altın snitch var. İçi olduğu için rahat yemiyorum. Bir tane altın snitch'imiz var. Seçmen şapka var. Yara izi var. Adam otu var bir tane. Öndekilerin aynısı mı? Ya, öndekiler de çıkıyor ama farklıları da vardır. Bak bir tane daha adam otu. Seçmen şapka. Çünkü genelde bu bakayım. Çoğu aynı, evet. Mesela burada Slytherin logosu sanırım. Emin olamadım. Bir tane logo var. Hogwarts kabul mektubu. Hermione'nin yüzü var bir tane. Keşke şunun üstüne koymasaydım iyi olurdu ama olsun. Bir tane Hermione'nin yüzü var. Crookshanks var mı? Bakmam gerekiyor. Hermione'nin yüzü, Hermione'nin yüzü. Şurada ne olduğunu anlamlandıramadığım bir yuvarlak bir şey var. Çözemedim. Ama böyle tatları güzel. Neli varmış? Pamuk şekerli, kolalı, limonlu, kirazlı ve elmalı. Bir de karamelli bak. Karamelli hangisi merak ettim. Tatları güzel.